Merhabalar dostlar, Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Bugün kesenin ağzını açtığımız gün, yani ödül olarak kesenin ağzını açtığımız gün bir kardeşimize bedava araba vereceğiz. Önceki videoların birinde anlatmıştım arkadaşlar sizlere. Hangi arabayı bedava vereceğiz onu da göstereyim. Aile garajımızdaydı o, hemen aile garajına gideyim. Evet, işte bu aracımız arkadaşlar. Bugün bir kardeşimize vereceğiz. Çok güzel de modifiye etmiştim bunu. Yine öksürmekten zor konuşuyorum arkadaşlar. Bu aracımızı bir kardeşimize vereceğim. Bu efsane B M W. Bunu zaten biliyorsunuz, çok güzel bir şekilde modifiye etmiştim. Hemen şöyle göstereyim. Bunun arkadaşlar neonu falan da var. Headlight'ları falan var. Şu an belli olmuyor ama hepsi var yani. Gece karanlıktır, dışarı bir çıkar. Grand R P'ye nadiren gece girerim. Bugün de iyi denk geldi. Şöyle bir çıkalım hemen. Bak bak bak, görüyor musun? Bak tüm ihtişamıyla gözüküyor. Bu araba sizin arkadaşlar. Sigortası her şey de var. Şimdi öncelikle ekranda görüyorsunuz. Haftanın G C ve para kazananlarını açıklayacağım. Sonrasında ise bu arabayı kazananı açıklayacağım. İnşallah ihtiyacı olan bir kardeşimize gider. Hepsinden önce Grand R P'ye nasıl geliyorsunuz bütün bu ödülleri almak için onu öğrenelim. Ardından da devam edelim arkadaşlar.
Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English biri seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta yüz yetmiş beş G C ve bir buçuk milyon dolarlık çekilişe katılıyor.
Bu arada Body Ekrem benim takımım ne olmuş bu da? Bunun beyazları ne olmuş? Çok güzel. Bir saniye, bir saniye. Tanıtım hemen geçmeden önce şuna bir bakmak istiyorum. Neredeydi o? Şunun bütün neonu görememiştik gece. Evet. Bak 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 bak, çok güzel. Neyse biraz böyle takılayım artık. Evet, şanslı kardeşlerimiz bunlar. yirmi saat ve üzeri oynayanlar. Bu kardeşlerimiz arasında şimdi çekiliş yapıyoruz. Evet, başlattım. elli G C kazanan ilk kardeşimiz Barış Links, ikinci kazanan Ragnar Kuveyt, üçüncü kazanan Markus Derek ve dördüncü kazanan kardeşimize Talat Fox oldu. Tebrik ediyoruz. beş yüz bin dolar kazanan Dilber Links, Batuhan Lox ve Robin Yalçın arkadaşlar. Bu kardeşlerimizi de tebrik ediyoruz. Şimdi bunlar G C'lerini arkadaşlar bir iki gün içerisinde alacaklar. Biraz gecikebilir. Paraları şimdi hemen dağıtayım.
Abi geçmiş olsun.
Eyvallah kardeş, şu anda da öksürüyor. Evet, çocuk öksürüğümü daha şehrin öbür, öbür tarafından duydu arkadaşlar. Şimdi kazananlara parasını <laughs> atalım. <clears throat>
iki yüz üç. üç yüz otuz dört. Dilber Links. Evet, beş yüz dolar. Batuhan Nox yüz doksan dokuz. Of, üç yüz yirmi sekiz. <clears throat> Lan ne biçim hastalıkmış bu ya. Öksürmekten gebertti beni arkadaşlar ya. Ya sadece öksürük var ha. Başka bir şey falan. Biraz ateş var ama en çok öksürük var. Ne lanet bir hastalıkmış bu ya.
Evet, paraları dağıttık.
Şimdi arkadaşlar şu güzel arabayı, B M W'yi kazanan kardeşimizi görelim. Ben de merak ediyorum kimin kazanacağını. Hangi videonun altına yorum atın demiştim bunun için size. Bakın bu videoydu. beş gün önce attığım video. Şimdi bu videonun altına bir sürü kardeşimiz bakın yorum attılar.
Grand R P
Gördünüz mü? I D'leriyle birlikte yazdılar. Şimdi bu I D'lerinle birlikte yorum atan kardeşlerimizden bir kişi alacak. Şartımız ne arkadaşlar? Şartımız şu. Kazanacak olan kişi kesinlikle ailede olması gerekiyor. Ailede değilse ödül bir sonrakine devredilir. O yüzden dört kişi çekeceğim. Bir kazanan üç yedek olacak. Ailede mi diye bakacağız kazanana. Başlattım. İnşallah kazanan kardeşimiz yoruma I D'si ile birlikte yazmıştır. I D yazmayanlar geçerli olmayacak. Çünkü nereden bileceğim kim olduğunu. Al işte Roblox'cu biri kazandı. Bu sayılmıyor. Yedeklere geçiyoruz arkadaşlar. Yedekten <laughs> bakalım kazanan kim olacak arabayı. Aa, bu da I D'sini yazmamış. Evet, bu kardeşimize bakıyoruz. Haftalık yirmi saat değil mi? dört yüz elli üç dokuz yüz kırk sekiz arkadaşlar. Mert Clever. Bakalım hemen ailede mi? Evet, Mert Clever. Ailede arkadaşlar. Hem de seviye birmiş. Yalnız bu kardeşimiz altı gündür oyunda yok. altı gündür oyunda olmadığı için buna nasıl vereceğim bilmiyorum. Şimdi şu YouTube yorumunun altına ben bir cevap yazayım. Bundan eğer bir hafta boyunca cevap gelmezse bir sonraki kazananlara veririz. Bir sonraki yedek kazananları da şöyle görelim. Juhon Sezar'mış arkadaşlar bir sonraki yedek kazanan. Bu zaten sürekli oynuyor bu kardeşimiz. Yani Mert bize cevap vermezse John Sezar kazanacak. Şimdi Mert bize cevap verene kadar arkadaşlar oyuna girmezse bir haftada bu araba ailede kalacak. Yani bir haftada kullanabilirsiniz bunu. Şimdi G C kazananları gördük. Paraları dağıttım. Araba kazanan kardeşimize de hayırlı olsun. İnşallah oyuna girer. Şimdi ne yapalım? Ha, Talat ne haber?
He iyiyim, sizden ne haber?
Ben de şey, isimler gözükmüyordu da şimdi açtım.
Ha evet.
Bu arada yirmi beş G C kazandın.
yirmi beş gece mi?
Aynen, hayırlı uğurlu olsun.
Aman teşekkür ederim.
Ben şimdi çektim. Diğerlerine söylemedim de başka sana söyleyeyim bari.
<laughs>
Ne yapacaksın yirmi beş G C ile?
Valla bende şey var ya, Divon var diye tekte çıkardığım araba. Onu kullanıyorum sadece.
Ne düşünüyorsun şu an yirmi beş G C ne yapacağını bize anlat. Videodayız.
Ben en çok şey istiyorum ya, bu kanat var ya, majör kanadı.
Kanat. Dur bakayım.
Böyle
Hangisi? M'de?
şu sizin açtığınız bir tane kanat vardı ya, onun hemen üstünde böyle dörtlü var ya. Bir dakika. Majör kanadı.
San-, sandık ismini söyle bana.
Bir dakika. Oğlum sandık ismi neydi lan bunun? Ma şey miydi? E, majör müydü? Ya, ya Deniz bana şey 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 yapıyor, soruyor ya.
Hangi sandığı diyor acaba arkadaşlar? Lucifer mi? Amadeus.
İsmi şey, e, ismi şey Lu- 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 Lucifer kanadı.
Ha, Lucifer veya Amadeus.
Lucifer kanadı var ya. Lucifer. Evet evet.
<coughs> Tamam. Talat şu an ayakta arkadaşlar bizi. Baya gecenin köründe çekiyorum şu an. Saat gece üç arkadaşlar. Herkes uyuyor. Talat da gecesini kanat alarak, kanat sandığı açarak kullanacakmış. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu arabanın arkasında ne yapmışlar lan böyle? Bunun arkasını açmışlar. Abi uyumayan daha var. Bir gececi daha var. Alper sen de mi uyumadın? Alper de uyumamış.
Ya ben zaten çoğu zaman oyunda oluyorum ya.
<coughs> Şimdi arkadaşlar.
Ya ben gece gündüz varsa her daim.
Helal ki.
Uyku yok.
Uyku yok.
Ya bu domuz da çok bağırıyor.
Pompaya devam ki. Bu domuz ne yapıyor lan burada?
Ya öyle gezdiriyordum ya.
Şimdi bir dur, şartsım vardı şu Bugatti. Ay ne Bugatti diyorum ya. B M W Homage'yi çıkartmaya çalışacağım. Bir yıldır çıkartamadım.
Ya o arabanın çok güzel bir özelliği var. Suyun içinde yüz- yüzüyor araba. Suyun altında.
Hadi canım. B M W Homage suyun içinde mi yüzüyor?
Suyun altında evet. Suyun altında şey, evet şey olmuyor, bozulmuyor araba.
Nasıl oluyor lan o? Hata mı bak mı?
Bak bak evet. Bug'lı araba.
Ama ilk defa duydum.
Bende vardı o araba. O bug yüzünden şey yaptım. Devlete sattım.
Şimdi altı yüz şartsım varmış. altı tane açacağım, bakayım çıkacak mı? Haydi bakalım arkadaşlar. altı yüz şarjımız var. Şartsımız var. B M W Homage. Çıkartamadım bir yıldır. İnşallah çıkar. Açtım. Kop gel günahlarından B M W Homage. Haydi. Haydi kop gel. Olmadı. Totem yapsak mı? <coughs> Maske hep maske çıkıyor ya. Bir türlü çıkartamadım bunu. Evet. Sonuncusuna totem yapacağım. Bu aralar elimde sürekli oynadığım şey var. Bu Inception'daki şey var ya, topaç mı neydi? Bundan var. Elimde çevireyim mi şöyle bak. Zor ama. Çevirirken açacağım diğer elimde bak. Dur bakayım. Ne yapıyorum şu an? Çok saçma sapan şeyler yapıyorum şu an ya. Dön. Dön lan. Ananı avradım. Evet, maske çıktı arkadaşlar. Maalesef yine bir halt çıkartamadık. <coughs> Başka neyimiz var? Başka neyimiz var? otuz dört G C'm varmış. O G C'yi de harcayayım arkadaş, otuz dört G C'yi. Bir sandık açalım. Güzel bir sandık açalım şöyle. Audi R S altı. Abi Kia Sportage var la. Kia Sportage çıkartmaya çalışayım mı? Aile kullanır mı acaba bu arabayı ya? Kia Sportage'i ne dersiniz? Yoksa Audi R S altı mı? R S altı mı? yüzde bir ihtimal.
beş, on. Şundan bayağı bir açarız aslında. Kia Sportage açsam ama Audi R S altı. Dur bakayım sorayım.
Talat abi.
Audi R S altı sandığımı açayım, Kia Sportage mi açayım? otuz beş G C var.
Bence Divo şeyi ya kasası da ama o da pahalı.
Ya Divo'dan en fazla iki tane açabilirim. Nasıl açayım? Bana en az bir on tane açacağım. otuz beş G C'den fazla açacağım yani.
Evet. Ee, hangisi olur? Bir bakayım.
Audi R S altı mı açsak yoksa Kia Sportage mi? Onlar ucuz.
Valla Sportec iyi olabilir.
Kia Sportage. O zaman Kia Sportage açıyorum. Audi R S altı daha iyi olmaz mıydı?
Ares daha aynen bir şey için aile için daha güzel.
<coughs> Audi R S altı açıyorum. Aile çıkarsa aile için daha iyi olur gibi.
Evet.
Haydi bakalım arkadaşlar. Sizler için açıyorum bunu. Puh, puh babanın. Hadi bakalım totemimizi yaptık. Puh. yetmiş beş K. yedi G C. yetmiş beş K. Zaten çok da fazla açamayacağız. Oğlum bu ne yetmiş beş K yetmiş beş K çıktı hep ya. Bundan bir tane. Bundan bir tane Kia'dan da bir tane açabileceğiz. Maalesef çıkartamadık. elli K çıktı. Puh babasının bıyığına tüküreyim. Evet, Kia Sportage son denememiz. Maalesef çıkartamadık arkadaşlar. Maalesef çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Evet, kendimizi soyup soğana çevirdik galiba. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Sağda solda unuttuğumuz, kullanmadığımız bir şey. Şöyle bir bakıyorum hesabıma arkadaşlar. Grand Points'im varmış on bir. Progen P bir açayım. iki tane. Bir şeyler kalmasın burada. Açalım gitsin. Şartsı da harcadık. bir G C'm varmış. bir G C'ye var mı açılan bir şey? bir G C'ye bir şey açılıyor mu? iki idi galiba en az. iki var. iki, iki, bir. bir yok. bir varmış. Tuning container. Ne yapacağım abi tuning container'ı? Ne çıkıyor mu içinden? Sıvı lastik. bir, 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 bir. bire bir şey yok. Vallahi bire bir şey yok. Şu envantere gelen şeyden açayım. McLaren kasası. Aç gelsin bakalım McLaren. Şöyle bir tüketeyim dedim çünkü yeni G C'ler gelecek hesabıma. <coughs> Yeni G C'ler yüklenecek. O yüzden tüketelim. Zaten birazını tükettim, para aldım yine. Bundan da bir halt çıkmadı. Bakıyorum iplik var. Envanterimde kullanmam gereken bir şey var mı?
Kimi?
Yok. Evet dostlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi.
Nerede?
Hem gece sohbet yaptık ailede açık olanlarla.
Oğlum ya şöyle de bizim D C gelsin.
Hem araba verdim, hem parayla G C verdim.
Bizim değil, Haktan'ın D C'sine gelsin.
Domuzu da gördük. Değişik bir akşamdı. Gecenin üçünde Talat, Alper, ben ve domuz, çok değişik bir akşam. Anlamsız bir akşam. Saçma sapan bir gece. Gece üçte böyle manyakça bitiriyoruz dostlar. Evet, videoyu da böyle anlamsız bir şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar.
Bir de ailede bir tane anlatı çektirmiştim.
Arkamızda vereceğimiz araba Neon, acayip bir kardeşimiz.
Şuklar.
Talat burada scooter biniyor. Talat o scooterla hareket falan yapabiliyor mu? Zıplayabiliyor mu?
Yok olmuyor.
Bir zıpla bakalım mamutun üstüne doğru.
Olmuyor.
Zıpla, zıplarsın.
Ha, çizdim Mahmut. Şimdi git tamir et.
Ay, olmuyor. Benim domuz, aa benim domuz oraya sıkıştı.
Domuz nereye sıkıştı lan senin?
Şu karşı eve sıkıştı ya.
Ha. Ya bu domuz niye insan gibi şey yapmıyor? Tabii hayvan insan gibi olamaz da. Niye bu yıkılıyor mıkılıyor? Bu çok yemiş galiba, gaz yapmış. Bu yerinde duramıyor lan.
<laughs> O birazcık çok iyi o ya.
Baksana karnı ne biçim şişmiş.
Çok iyi abi.
Evet dostlar. Gece saçma sapan video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gitmediyse de yapacak bir şey yok.
Ben pise bile bununla girdim daha demin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir şey uçtu lan demin oradan. Ne uçtu?